Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni serimiz olan Yeni Map adlı map'imizle beraberiz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte önceki bölümde böyle bir ev yapmıştık hatırladığınız gibi. Ve bu bölümde maden yapacağız. Ben şöyle bir şey yapacağım. Önce. Burası geçici söylemiştim önceden. Buraya tam olarak ne yapabiliriz arkadaşlar? Hemen eve gireyim. Buradan şu 24 tane şey alak. Ondan sonra hemen geldik. Buradan böyle buradan her yer gözükür. Ve evet, madene gidiyoruz artık. Bizim evimizin yanında bir maden vardı ama artık yok. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Birazcık taş kazacağım. Yanıma çubuk aldım, birazcık odun aldım. Ve evet. Şu anlık iyi gibiyiz. Buradan 15 tane alacağım. Bize 15 tane yeter. Evet. Maden arayacağız artık. Ve arkadaşlar demir çana geçtik. Bir tane demir kazmamız var ama kendimize bir demir set çekelim bence. Artık vakti geldi. Burada bir yerde maden olması gerekiyordu ama yok. Arkadaşlar bunları almayacağım. Tilki.
Ve maden geçişi. Ulan bu madenler nereye gitti ya? Küfür edeceğim ha şimdi. Bir tane bile maden yok. Sabahtan akşama kadar maden arıyoruz. Kazmam küreğim de yok ki. Bunu bir arada çakıl kazmam gerekiyor. Aa, maden mi? Evet. Bu tarafta bir şey yok. Evet, kömür işime yarar. Arkadaşlar birazcık yakmak için kömür topluyorum. 6 tane var. Değil mi? Arkadaşlar demir toplayacağımız için eriteceğiz onları. Kömür gerekiyor ve Pıtır da videoya merhaba diyor arkadaşlar. Olmayacağım. Abi demir yok. Demir var. Ben görmüyorum. Bir set gelişimi yapalım arkadaşlar. Ben niye körlemesine oynuyorum bu oyunu ya? Arkadaşlar baksanıza hiç bir sürü şey bulmuşum. Biraz şöyle yapalım. Bize 8 meşale yeter. Bir şöyle koyayım. Mesela bunları kazalım. Evet. Tamamdır. Hemen meşalemizi aldık. Buraya da koyalım. Al bakalım bunu.
Evet. Easy. Come on baby. Yeah. Demir. Arkadaşlar bu arada demiri seviniyorum. Demir işime yarıyor çünkü. Koyduk. Kır bakayım şunu. Bir buradan gidelim. Bakmış mıydım buraya? Bakmıştım. Evet. Artık aşağıya falan da atlamadık demeyiz. Abicim. Hadi. Evet, çok iyi. Şimdi biz şu karşıya nasıl gideceğiz? Abi illa bana burayı kazdıracaksın değil mi? Mantar, demir var. Yani o da olur. Ama arkadaşlar böyle çil çil bir elmas. Güzel olmaz mı ya? 3 tane bulsam yeter. Arkadaşlar ben konuşmayacağım. Birazcık sessiz olacağız. Video seyredeceğiz. Evet. Ben buradan geçtim ya. Evet. Mal gibi aynı yere dolaşıp duruyorum. Yeah boy. İnşallah çok fazla bulabilmişimdir de. Set yapmama yeter. 24 tane. İdeal. Göğüslük yapabiliriz. Kolay kolay. Burayı aydınlatalım. Buradan gidip bir bakacağım.
Hiçbir şey yok. Boşver. Çıkayım şuradan. Altın ha. Alırım abi. Bir gün işime yarar. Altın havuç falan yaparız. İşimize yarar yani. Yaramaz değil. Hemen karşıda bir demir. Ben direkt buraya bakacağım. Elmas. Elmas istiyorum. Bunu biliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar size inşaat sesi geliyorsa çok kusura bakmayın çünkü yanında inşaat yapıyorlar. Öyle bir sorunumuz var. Love. Severiz. Elmas, elmas. Şuraya kassam. Hı. Güzel bir yere düştük. Aha, ne güzel taş çıktı. Alayım mı arkadaşlar? Haydi tamam. Alacağım ya. Kullanırım elbet onları da. Demiyor mu? Aa, ölüyordum. Ölüyordum ya. Arkadaşlar biraz daha kömür toplayacağım. İki tane demir. Al altın. Bu altınlar elbet bir gün işe yarayacak.
Ya abi bir kurtulamadım. Devam ediyoruz. Mantarı istemiyorum. Ve arkadaşlar evet. Bu 1.14. 1.17 değil. Evet. Kim ya? Kahretsin. Lanet olsun. Doruk. Doruk. Abi öldüm ya. Hani seriye başlamıştık ya. Öldüm. Lavdan. Arkadaşlar ben videoyu donduruyorum. Biraz gelişeceğim. Ve geri geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gittim tam 100 saattir kasıyorum. Gene öldüm. Tüm XP'lerim gitti. Arkadaşlar ondan sonra gittim bir sürü demir topladım. Şimdi gideceğim biraz daha arayacağım bir şeyler. Arkadaşlar şimdi önce ben bir kendime set dizeceğim. Çünkü ölünce O kadar zor buldum ki eşyaları. Ölürken konum aldım arkadaşlar. Şöyle yapacağız. 26 tane taşımız var. Ha, bu arada gittim bir sürü de odun falan topladım. Şöyle bir tane kalkan. Taş kılıç yerine demir balta. Bir tane demir kazmamız var. Bir tane demir balta yapalım. Kılıç balta. Böyle olsun. Bu da böyle dursun. Bir tane su kovası yapacağım. Tamam. Şimdilik böyle iyi. Bunları, demirleri buraya atalım. Arkadaşlar bir tane bile level'ım kalmadı. Şöyle yapacağım. Setimi giyeceğim. Arkadaşlar biraz daha arama yapacağım. Ama ondan önce buraya bir su almak istiyorum. Buradan alacağız. Buraya koyacağız. Buraya blok koyacağız. Buraya da koyacağız. Evet. Artık burada bir sınırsız su kaynağımız var. Burada güzel. Buraya da bir ev yapabilirim. Arkadaşlar. Şimdi gideceğim. Bu sefer evimden çok uzaklaşmayacağım. Evimin önünden arayacağım. Demir set yaptım. Arkadaşlar bu arada bir sürü kazma yaptım. Öldüm, yandı. En baştan başladım. Tekrar yaptım. Biraz uzun sürdü. Yani ben burada bir buçuk saattir mi ne uğraşıyorum. Buraya bakalım. O lav var burada be. Yok, buradan çık. Dur şimdi bir dur. Bura tam olarak benim evin neresi? Tam önü değil mi? Şöyle yapacağım. Buraya da bir işaret koyacağım arkadaşlar. İşaretler önemli. Niye diye sorarsanız, eğer bir daha madene geldiğimde Yapamazsam, bulamazsam diye böyle kullanacağım. Başka maden bura. Buraya girmedim hiç. Elmas. Elmas ya boy. İki tane mi? 3 4 5 6 7 8 9 10 12 8 başka 28 29 30 31 kazma yaptık. 32 ve 33 tane ve 34. Oha 35 36. İyi. Adamlar. 7. Allah'ım. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Çok iyi abi. Arkadaşlar bir sürü bir sürü şey topladım. Elmas. Ama hiçbiri kayıtta değilmiş. Çok üzüldüm. Bir de evimin tam karşısında arkadaşlar. Abi ya. İnşallah çekebilmişimdir. Buraya sınırsız su kaynağı yaptım. Mutluyum. Demirden set çekmiştim kendime. Elmas kazma yapmak istiyorum. Gerekebilir. Elmas göğüslük, elmas pantolon, elmas ayakkabı ve bir tane elmas kask yaptım. Şu anlık bunlar bana yeter. Gerek yok. Yani belki baltayı da yapayım da. Tam olsun. 7 tane daha artıyor. Burada yok. 17 oradan. Böyle bayağı da bir iyi oldu. Bunlar benim envanterimde durmasın bence. Şöyle bir şey yapacağım. Arkadaşlar inşallah kardeşimin video çektiğinde göremez. Çok üzülürüm.
Çeker. Değil mi? Buraya onu koyacağız. Şimdi sandık yaptık. Ve evet. Bunlar burada kalsın. Böyle yapacağım. Kalsın bunlar. E'ye basıp 3 tane kum var. İşte. Evet. Şöyle iki tane meşe kapısı yapacağım. Şöyle. Şunu da alayım. Arkadaşlar. Çat. Dan. Dan. Kumu bozduk lan. Ben bunu niye böyle koydum ki? Aa, bir şey denesem. Öyle. Buradan da su aksın. Niye bu camdan geçiyor ki? Şöyle. Hayır. Bunun yerine sadece böyle yapacağım. Açamıyorum.
Böyle. Olsun. Oraya da onu koyalım. Biz bir uyuyalım. Çok iyi. Ve arkadaşlar bugün, evet, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşürüz. Bye bye.